Merhabalar, Nuranın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel çıtı pıtı tığ oyasının yapımını anlatacağım. Oyamız üç aşamadan oluşuyor ama gerçekten yapımı çok kolay ve çok hızlı ilerliyor. Çok fazla bilindik bir model değil. Bakın gerçekten çok güzel, böyle üç boyutlu duruyor. Bu şekilde. Hem çıtı pıtı hem farklı. Yapımı çok zevkli. üç aşama ama aşamanın bir tanesi sadece sık iğneden oluşuyor. Üzerindeki çiçekleri zaten aşama bile saymak istemiyorum. Hemen başladığınızda bittiği bir oluyor. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın gerçekten çok güzel. Yine keşke yazmaya çalışsaydım dediğim modellerden bir tanesi. Bazen böyle modelleri küçük bezlere sizlere hızlı bir şekilde anlatmak için çıkartıyorum. Sonrasında çok hoşuma gidiyor. Pişman oluyorum bu defa. Diyorum ki keşke yazmaya yapsaydım da devam etseydim dediğim oyalardan gerçekten bir tanesi. Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Mutlaka yazma kenarına da yapacağım, çalışacağım modellerden bir tanesi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte çalışırsınız. Bu arada kanalımı ilk kez ziyaret eden arkadaşlar varsa içinizde sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kanal abonelikleri ücretsiz. Altta zil butonu var. Ona basıp tümünü de işaretlerseniz yeni videolar yükledikçe ben size bildirim gelecek. Yeni videolarımda ilk sizler haberdar olacaksınız. Şöyle göstereyim. Çok da uzatmak istemiyorum. Videomun yapımına geçmek istiyorum. Ee, ben bu ilk önce videomu çekiyorum, yapıyorum. Sonra başına bunu ekliyorum. Ütülü halini görmenizi istiyorum çünkü bitmiş halini. O yüzden aslında ben bunu çekerken e, yapım aşamasında yapmış oluyorum. Sadece montajda <laughs> birleştiriyorum. O yüzden videomun yapımında şu an geçiyorum. Ben sizlere gösterebilmek açısından birazcık e, oyamın en altındaki zeminin çimenini yapmaya başladım. Başlangıcı oyanın içinde ilerlediği gibi olduğu için hani nasıl başladığını şu an yine sizlere gösterebileceğim. Bakın böyle sabit. Arada hemen ben zincirimi çekeyim. on dört tane zincirim var. beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bunu buraya üç, dört tane battık. Şimdi ilk başlarken tığımı buraya sabitledik. Şu an sabitledim ipimi tığla. dört tane zincirim var. İlk başlangıcı şu anda şurayı gösteriyorum size. bir, iki, doğru rakamları bulmak açısından da birazcık başladım ki e, el herkesin farklı, benim elimde hangi zincirler daha uygun olur diye deneme de yapmak istedim. İki sefer tığın başına doluyorum. Aynı yuvadan, aynı tığ battıdan iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. İki sefer doladım. Üçlü trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beş zincir olsun daha iyi olur. Kirpik. Trabzanın arasından geçip kirpik yaptım. dört zincirle yukarıya çıkmıştım.
Hemen iki, üç, dört zincirle tekrardan aşağı iniyorum. Aralarda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim ben. dört tane tığ battı atlıyorum. üç tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Ama ben tığ battılarımı üç zincirle yaptım. Şöyle bombili bir e, görüntü oluşacak. Önemli olan bu. Aradaki mesafeyi siz ayarlayabilirsiniz. Aynı yuvanın içerisine dört tane zincir çekiyorum. Ben ilmeğim kaçtı. Tığ battı iki zincir olsaydı şu mesafeyi daha uzağa yapacaktık. bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. iki, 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 üç defa da çıktım. Trabzan yaptım. dört, beş zincir çektim. Trabzan arasından geçiyorum. Kirpik oluşturdum. Oyamızın üst taraflarında ona ihtiyacımız olacak. dört zincirle yukarıya çıkmıştım. dört zincirle aşağı iniyorum. Sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. bir, iki. Buralarda yine on dört zincir aralarda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört. iki dördüncüye sık iğne yöntemiyle kapatıyorum. İnatla ipim ses çıkartıyor. İp numaralarının rengini vermeyeceğim. Çünkü ben bunları yarım kalan iplerimdi. Model çıkarmak için kullanıyorum. Siz yazmalarınıza uygun renkleri kullanacaksınız zaten. O yüzden çok önemli değil. Ama tığımı yirmi bir numara kullanıyorum genelde ben. bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. iki, iki, iki. üç defa da çıktım. Trabzan yaptım. beş tane zincir çektim. Kirpiğimi yaptım. dört zincirle aşağı iniyorum. Bir tane daha göstereyim. Sonrasında oyamın üst aşamasına geçelim. Aralarda on dört zincir çekiyorum ben. üç. Siz elinizin sıkılığına göre onu ayarlayabilirsiniz. Üst aşamaya geçtiğim zaman zaten göreceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, altı, inatla çıkıyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya sabitledim.
Bakın böyle bombeli bir olay olacak. Görüntü olacak. bir, iki, üç, dört. İki defa doladım. Hı, dışarıda da güneş açmaya başladı. <laughs> Hemen ekrana da yansıyor zaten. üç defa da çektiğim trabzan yaptım. üç, dört, beş. iki trabzanla zincirin arasından geçiyorum. Kirpiğimi yaptım. Bu şekilde oyamızın birinci aşaması tamam. İkinci aşaması zaten sadece şu yeşil araları sık iğne ile geçecek. üç aşamalı ama gerçekten çok güzel, zevkli bir oya. Üstünün yapımına geçerken tekrar görüşelim sizlerle. Tığıma zincir çektim. Hemen bakın başlarken şuradan dibinden sabitledim. iki zincir çektim. Trabzanımı buraya getirdim. Arka taraftan zincirin içerisine geçiyorum. Orayı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yeterli geldi. iki zincir çektik yine. Aralardaki zincirimiz var. Bakın bu trabzanı böyle ön tarafa çekiyorum. Arka tarafından diğer zincire geçiyorum. Böyle düzeltmiş halinde göstereyim size. Böyle tekrar geri çekiyoruz bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Oyamızın ikinci aşaması bu şekilde ilerliyor. Aşama bile demek çok içime sinmiyor açıkçası. Çok çabuk ilerliyor çünkü. Sadece sık iğne çekiyoruz. Aralardaki zincirim var. Hemen bakın bu trabzan burada. Böyle öne çektim. Arkadan hemen zincirin içerisine. Hemen sık iğneye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Benimkileri on altı alıyor. Siz elinize göre farklılık gösterebilir o sayı. Yani on beş olur, on dört olur, on yedi olur. Çok fazla takılmayın. Hani neden öyle olmadı demeyin. Yeter ki oyanın görüntüsü güzel olsun. İki zincir. Ama bakın arkadan şöyle net görünsün. Geçtim. Şöyle birazcık geri çekiştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on üç oldu. on dört, on beş, on altı, iki zincirle geçiyorum. Bakın bunları tekrar yukarıya kaldıracağım. Mesafeler böyle oldu. Böyle bombeli olması gerekiyor. Son bir tane daha göstereyim. Çok da uzatmak istemiyorum. Zaten aradan iki zincirimi çektim. Hemen arkadan geçtim. Videonun üzerinde zaten üç nokta altı altı var. Oradan videoyu hızlatıp veya yavaşlatabilirsiniz. O yüzden hani çok da sizi sıkmak istemiyorum. üç, dört, beş, altı. Bu sonuncumuz olsun. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı. Şimdi burayı biraz daha yakın göstereceğim. Sonuncu çünkü. Burada trabzanımız vardı. Öne çektik. Arkadan da hemen bakın sık iğne yöntemiyle sabitledim. Azıcık çekiştirdim. Üzerinin çiçeklerini yaparken ben burayı da sonuna kadar devam edeyim. Üzerinin çiçeklerini yaparken tekrar görüşelim sizlerle. Ben e, sizlere göstermek açısından buraya kadar yaptım. Zaten videonun başına da ütülenmiş halinde bırakacağım. Hemen tığımda bir tane zincir çekiyorum. Çiçek çok hızlı ilerleyen model. üç aşama oluşu sakın gözünüzü korkutmasın. Çünkü gerçekten çok güzel model. beş zincir çekerek buralara kirpik yapmıştık. Oraya hemen sabitledim sık iğne yöntemiyle. altı adet zincir. altı adet zincirden oluşan altı tane böyle kirpik yapacağız. Çiçek olmuş olacak. beş, altı, altı. Çok güzel, çok içime sinen model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte çalışırsınız. Beğendiğiniz modellerimi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha çok kişiye ulaşmış olur. beş oldu. Evet kuzum. Teyzeleri kuzum selamını verdi. altı tane kirpik yaptım. Bir zincir çektim. Ve burada ipimi keserek koparıyorum. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Bir tane boşluk bıraktım bir sonrakine. Çünkü ben iki renkli yapacağım. Siz yazmanızın renkleri hangi iki ya da üç renk hangisinden varsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. altı zincir. Hemen sık iğne yöntemiyle kapattım. altı zincir. Sık iğne yöntemiyle kapattım. altı zincir. üç oldu. Ama burada bir sıkıntı var. Hemen orada bir yanlış herhalde batıldı. Heh, tamam. dört. Ütülendiğinde gerçekten çok güzel duran bir model. Sizler de zaten videonun başına koyacağım. Hemen bir zincir çekerek ipimi kesiyorum sökülmemesi açısından. Sizler de göreceksiniz. Hemen şuraya bir tane de pembe göstereyim. Çok da uzatmayayım videomu. Çünkü herkesin bildiği çiçek, zincirden çiçek yapımı ama yeni başlayanlar için. Yeni başlayanlar söylüyor. Siz biliyorsunuz ama biz bilmiyoruz. Hızlı hızlı gidiyorsunuz diyorlar. Hemen bunu yavaş göstereceğim. beş zincir çekerek oluşturduğumuz kirpiğin arasına sabitledim. beş, altı. Aynı yerden geçtim. Aynı yerden başına dolamadan sık iğne yöntemiyle kapattım. altı, üç, altı. Çok gevşek yapıyorsanız beş zincir de çekebilirsiniz. Ve sonuncu ipim takılmış ama düzeltmeyeceğim. Son zaten. Aa, komple takılı üç, dört, beş, altı. Sonuncuyu yaptık. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Bakın çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beraber çalışırız tekrardan. Ütüleyip dediğim gibi başına ekleyeceğim. Videomu buraya kadar benimle olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone ol butonuna basıp zil butonu var. Ona da basıp tümünü seçerseniz ben video yüklediğim zaman size bildirim gelir. Yeni modellerimden de ilk sizler haberdar olmuş olursunuz. Çalışmamı istediğiniz herhangi model olursa kanalımın hakkında kısmında Instagram adresim var. Oradan bana modelin resmini atarsınız. O modeli de çalışırım sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, güzel modellerde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.